Merhaba değerli YouTube kanalı alem. Merhabalar arkadaşlar. Bu normalde YouTube'da e, tepki videolarının başında biliyorsunuz ki çok enerji açıyoruz ya, e, videolarımızı ama bugün maalesef bu enerji bende yok. Arkadaşlar dün geceden beri çok rahatsızım. Çok hastayım. Boğazlarım şiş, antibiyotik tedavisine başladım. Gün içinde bir serum yedim. Ee, aslında bu tepki videosunu çekemeyecektim ama yayın açtım bugün. Çok kişi abi tepki videosu çeker misin? İnanın e, iyi değilim. Hani ama arkadaşları kırmamak adına dedik ki hadi tepki videosu çekelim. Hem de Galatasaray maçını da zaten izleyecektim. İnanın ilaçlarımı içtim şu anda. E, tepki videosuna geçtim. E, <coughs> e, şöyle de bir fazla hoplayıp zıplayamayacağız Galatasaray gol atarsa. Bunun için de kusura bakmayın. Fazla sevinç gösterisi yapamayacağım. Gerçekten çok kötüyüm arkadaşlar ama takipçilerimi kırmak istemedim. Galatasaray bugün kazanacak. iki sıfır kazanacak ama ben TikTok yayınlarına da söyledim. Hakemin Norveçli olması beni son derece rahatsız ediyor. Çünkü Türkiye-Norveç arasında biliyorsunuz puan farkı, ülke puanı azaldı. Ben bu hakemden çok çekiniyorum. Umarım ben yanılıyorumdur. Bu öngörü yanıltıyordur bizleri. İnşallah Galatasaray bu maçı iki sıfır alacak. E, Desteğim tamdır Galatasaray'a. Türk takımları kim olursa olsun Beşiktaş, Galatasaray, Başakşehir desteklemeye ben devam edeceğim. Fazla da açıklamaya gerek yok. Bir takım mesajlar, yorumlar geliyor. Takılmıyorum. E, Ben benim için önemli olan bu. Ve bir takım bu bayrak için oynuyorsa ve ülkeye, Türkiye'ye puan getirecekse ben o takımın arkasındayım. Tutup da elini İsviçre'lisini, İsveçlisini, Belçikalısını, Hollandalısını tutacak kadar da e, düşmedim. Bu böyledir. Galatasaray'a canı gönülden başarılar diliyorum. Hadi bakalım tepki videosuna geçelim. Hadi Galatasaray diyoruz.
Yerden oynuyor. Bizde top.
Erken konuşuyor olabilirim. Belki maç içinde gol atabilir Galatasaray ilk otuz dakikada ama sadece bir Fenerbahçe olarak Galatasaraylı kardeşime şu yorum yapmak istiyorum. Ee, Kerem Aktürkoğlu'ndan Galatasaray bir an önce kurtulmalı. Çok egoist.
Nelson.
Ee, çok top eziyor şu anda. Bir de millete fırça atıyor. Ben dediğim gibi Kerem Aktürkoğlu'nu bence yollayın abi. Ben bilmiyorum, kendi düşüncem, katılıyor olabiliriz ama Kerem Aktürkoğlu Galatasaray oyuncusu değil.
Nelson. Geldi. Sara destek oluyor. Tehlikeli geldiler.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Şut Sara.
Aferin lan Sara.
Müthiş bir savunma hamlesi bu.
Yani kırılma ana. Aferin Sara. Çok pis kontrolle çıktılar.
O kadar kalabalık geldik ki bir anlamda Kerem faul bekledi.
Aferin Sara.
Devam dedi hakem.
Yani abi çok rahat geliyorlar.
Rakibini durduramadı.
Çok rahat geliyorlar ya.
Nelson Sara'ya koş dedi. Sen topa koş dedi.
Bomboş Sara son anda.
Ben içeriye alıyorum dedi Nelson. Sara da öyle ayak koydu. Tam yerinde Sara.
Çok rahat geliyorlar abi. İnanılmaz geliyorlar ya. İnanılmaz geliyorlar ya.
Sara.
Nelson.
Ya abi o Koley, o Koley'e bir hareket. Bu Barış'ı mahvetti bu Koley ya. Bu Koley kim ya? Barış Alper'i mahvetti bu adam ya. Hem bindirmelerde Barış Alper'i perişan etti, hem de Barış Alper'e izin vermedi. Bu Koley kim lan? Bu Barış Alper ne yapıyorsun sen ya? otuz dakikadır adam seni perişan etti be kardeşim.
Araya giriyor Korner.
Abi ya sildi Barış Alper'i ya.
Bir kö kafa.
Oha!
Offside, offside, offside.
Ha offside.
Bayrak kalktı offside. Bayrak kalktı.
Offside ha offside. Ulan gol sandım ya. Abi adamlar tehlikeli geliyor ama bak offside'dan yırttık.
Gidiyor.
Adamlar tehlikeli geliyor Barış Alper. Allah boğazım ağrıdı ya.
İzleyelim tekrar.
Offside baba offside. Ulan dedim ne oluyor? Yalnız bu gol olsaydı var ya çok sıkıntı olurdu bizim için. Ben söyleyeyim. Çok sıkıntı olurdu.
Ugrinic gönderdi.
Lan!
Kafa Muslera. İki hamlede Muslera.
Abi çok boş kaldı o adam orada ya. Abi etkili geliyor. Adamların her gelmesi etkili ha.
Açıl dedi Nelson'a. Şimdi ilk yarı sona erdi. Galatasaray sıfır, Young Boys sıfır ilk yarı.
Evet arkadaşlar, Galatasaray'ı kesinlikle beğenmedim. Yani istekli değil Galatasaray. Geliyor ama bitirici vuruşu bir türlü yapamadı. Kerem'le bir şutu var. Bir de Hakim Ziyech'in bir zayıf şutu haricinde ben e, yüzde yüzlük bir atak görmedim. Young Boys yine kontra ataklarla çıkmaya devam ediyor. Söylemiştim de maç başında kontra ataklarla çıkacak diye. Allah'tan bir golleri offside'a takıldı ama bir tane yine arkada boş kalıp Muslera'yla karşı karşıya kalıp kafa şutu çektirmemeli Galatasaray. Kendi sahanda oynuyorsun. Ee, inşallah ikinci yarı Galatasaray vites yükseltecektir diye düşünüyorum. İnşallah. Hadi ikinci yarıya geçelim bey.
Ugrinic. Ugrinic.
Lan!
Şut dışarıya.
Abi çok etkili geliyorlar ya. Adamlar sürekli etkili geliyor ya.
Montero.
Yani golü bu yetmiş beşe kadar golü bulmamız lazım.
Muslera elli birinci dakika Nelson.
Bak ben söyleyeyim, yetmiş beşe kadar Galatasaray'ın golü bulması lazım. Yani şu son vuruş finaller çok sıkıntı.
Fernando Muslera. Şimdi geldi Kerem. Yaptı ortayı.
Vur!
Vuruş, gol! Bayrak kalktı Kaan için. Offside bayrağı kalktı.
Ya ne offside ya?
Offside bayrağı kalktı Kaan Ayhan için.
Ya şu dakikada gelecek gol ne güzel olurdu be. Ne offside'ı? Bakayım.
İzleyelim.
Offside. Bir adım ya.
Çok da iyi vurmuş Kaan.
Bir adım bir.
Orada nasıl vurulması gerekiyorsa o top öyle vurmuş. Tam köşeye.
Bir adım bir, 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 bir.
Bayrağa takıldık.
Bir adım.
Offside'a takıldık.
Neyse gelecek. yetmişe kadar gol gelecek. yetmişe kadar gol gelecek.
Tüm oyuncularımıza geri döndük. Blum yaptı ortayı. Kafa dönüyor.
Lan!
Batshuayi.
Direkten döndü. Ya abi enteresan bir takım. Vallahi enteresan bir takım.
Anvuma direkten döndü. Kerem Demirbay oyuna girecek. Galatasaray'da birazdan.
Abi şu çift forveti bırak ya. Olmuyor çift forvet.
Blum
Çift forveti bırak bak. Çift forvet, tek forvete dön.
rakibine offside.
Galatasaray tek forvete dönmeli abi. Gene Icardi'yi çıkaracaksın.
Berkan Kerem'le oynadı. Kerem. Kerem. Kerem'den pas Torreira'ya. Torreira geldi rakip Torreira. Faul. Barış Alper'e.
Abicim tek forvete dönecek. Çıkar Icardi'yi. Tek Batshuayi yap. Arkayı doldur. Kontra yemeyelim.
Kaan Ayhan.
Kontra yiyoruz. Bu çift forvete çok kontra yedik.
Sara.
Çıkar Icardi'yi. Barajını diyebilirsin abi. Icardi çıkarma. Çıkar abi. Batshuayi'yi koy ortaya.
Torreira.
Arkaya abi. Kerem'le.
Torreira. Kaan Ayhan.
Abi kontra yiyoruz.
Kaan Ayhan yerden Jelert. Şimdi Sara.
Ha vur.
Sara. Şut. Kalecinin kucağına gitti Keller. Yasagi organizasyon Keller'de kaldı.
Ulan sana bir tane at ya. Hadi yetmişe kadar gol gelecek. altmış iki.
Barış Alper. Icardi bıraktı. Batshuayi.
Vur.
Batshuayi şut. Dışarıya.
Ulan Batman.
Çok yaklaşık gole Batshuayi.
Ulan Batman bunu at Batman. Atıyordun hep ya. Hep atıyordun lan.
Çok önemli fırsat. Çok iyi pas Icardi.
Abi bunu yaz ya.
Batshuayi dışarıya gidiyor.
Ulan bırak kendini, penaltı vurdu be. Çelme takmışlar ya.
Çıkıyor Kerem Demirbay oyunda.
yetmişe kadar gelecek. Sarayı çıkardı.
Çıkarmaya çalışıyor.
Ya hakem devreye niye girmiyorsun lan? Ulan hakem devreye girsene, adamlar neler yapıyor? Çıkmıyorsa adam.
Der ki
Bu hakem ne iş yapıyor sen? Çıkarsana şu kartları.
şu anda ooo
Kavga oha oha. Ulan hakem senin Allah belanı versin. Ne dedim ben tepki videosu başa? Bu hakem tehlikeli dedim. İzliyor şerefsiz hakem. Çıkmıyorlar, sahanın içine girdiler şerefsiz hakem. Hakem izliyor. Ortalık karıştı iki tane salak yüzünden ya.
var. Daha sonra geldi Galatasaray.
İşte bunlar böyle şerefsizler. Ulan Galatasaray at lan golü. Şunlara golü at lan. doksana kadar bir gol at lan Galatasaray. Hakem senin Allah bin türlü belanı versin. Senin Allah belanı versin hakem. İzle. Anca izle. Şerefsizler ya.
Maçın hakemi
Hala izliyor.
ne karar verecek bakalım.
Ne karar verecek? Tipinde hayır yok.
Hala senin ben sıfatına, senin sıfatına tüküreyim ben.
İnatla kart da göstermedi iki oyuncuya.
Ha, inatla izliyor.
Ardından devam ettiler. Ve biz onlara eşlik ediyoruz dışarı çıkmaları için.
Şaka gibi ya, aa, hiçbir şey göstermedi, gördünüz mü? Ne dedim size ben? Bu hakem Norveçli. Tehlikeli bir hakem. Bu hakem tehlikeli.
Sonu açtı. Jelert vur.
Vur lan!
Vur. Şut. Ah, olmadı Icardi, olmadı. Olmadı, iyi fırsattı.
Abi bu nasıl ya? Bunlar nasıl kaçıyor ya?
İten.
Bunlar nasıl kaçıyor babacım ya?
Kaldı kalene.
Aha geliyorlar.
Dikkat.
Bu nasıl kaçıyor? Bu nasıl kaçıyor ya? Bunu nasıl kaçırıyorsunuz ya? Hadi ya!
Önde.
Ya yeter ya. Bu kadar olmaz ya. Adamlar harbiden geldi attı golü. Ya abi bunları atacaksınız. Kusura bakmayın abi ya. Bunları sevindirdik burada ya. Kırmızı kart Muslera'ya mı? Yok abi. Harbiden ya onu atacaksınız kardeşim. Keremler Meremler. Bunu karşı karşıya kaçırıyorsun. Geliyorsun akabinde gol yiyorsun. Ya hasta halime yemin ederim çıldırdım ya. Dedim ama bunlar kontralar atarlar baba. Bunlar çok tehlikeli geliyor. Ya bunu at baba. Kim bu? Icardi. Icardi, Icardi. Maçın içinde Batshuayi kalmalıydı. TikTok ara yayınında dedim ki TikTok yayınlarında.
Sonrasında
Batshuayi kalmalı. Bu adam iki gol atmış Avrupa'da. Nedir bu Icardi sevdanız sizin?
Virgil topu ağlara gönderdi.
Nedir bu Icardi? Icardi'yi çıkar. Maç başında hiç yok. Batshuayi efektif bir futbolcu.
Inter'in pasında
Bırak Batshuayi kalsın.
topu ağlara böyle gönderdi.
Bu maç Okan Buruk'a yazar.
seksen yedinci dakika.
Batshuayi bu maçta kalacaktı. Icardi çıkacaktı kardeşim. Orta sahayı kalabalık tutacaktın. Yanlış oyuncu değişikliği. Katılanlar varsa yazsın. Bu kadar olmaz be kardeşim. Şu adamları sevindirdik ya. Hadi oradan ya.
Maç sona erdi. Galatasaray sıfır, Young Boys bir. Maç sonucu yolumuza Avrupa Ligi'nden devam edeceğiz. Galatasaray ilk maçı deplasmanda üç iki kaybetmişti. İstanbul'da bir sıfır kaybediyoruz.
Evet arkadaşlar, yani bana kimse kusura bakmasın ama kendi sahanda elli binin önünde Young Boys'a gol atamıyorsan Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyeceksin. Bu Fenerbahçe için de geçerli. Yani bu kadar olmaz abi. Adamlar kendi liginde sonuncu baba. Bak bunun izahı olamaz.
Adamlar beş maçta dört mağlubiyeti var. Kendi liginde sonuncu yani Young Boys yenilmeyecek bir takım değil arkadaşlar. Yani sinyalleri bence hazırlık maçlarında verdi Galatasaray. Yani ikincilikten beş yedi Galatasaray. Geldi Beşiktaş'tan beş yedi, daha hazır değil dediniz. İşte Galatasaray sonradan açılıyor dediniz. Young Boys'e elendiniz. Yani kendi sahanda Young Boys'e gol atamıyorsan nasıl olacak? Ben söyleyeyim, Yeler transferi boş. Sara transferi on sekiz milyon euro etmez. Köln. Geldiği gün dedim çöp. Bu şekilde Galatasaray'ın başı çok ağrır. Lütfen eleştirimi yanlış anlamayın. Ben gördüğümü söylüyorum. Icardi sahada gezdi. Bana göre Batshuayi sahada kalmalıydı. Bu kadar. Geçmiş olsun diyelim Galatasaraylı kardeşlerime. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tepki videosuyla tekrar görüşmek üzere. Eyvallah.